Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte If Saitama Was In Jujutsu Kaisen'i izliyoruz. Beni bir arkadaş uyarmış. Demiş ki eğer anime izlemediysen bunu izleme yoksa anlamazsın demiş. Ama ben anlayacağıma inanıyorum şahsen. Anlamazsam en azından video. Benim için bedava video. Daha ne olsun. Lafı da fazla uzatmadan başlayalım.
でも別にユージが戦う 必要なくない？
Dizaynı gayet güzel.
君はここで待ってればいいじゃん。
まったく。
Ana karakter olman çok bir şey değiştirmiyor kardeşim. Ben bugüne kadar kaç tane ana karakterin öldüğünü gördüm.
今は機嫌がいい。
すいません。変わってんな、お前。
Aa, dört gözü var galiba.
血のが恐ろしく早い。
Hı.
つくづく忌々しい小僧だ。
Bu arkadaş birazcık farklı gözüküyor. Ben.
返り討ちだ。
え、
Aa,
何すんだ。誰だてめえ。カツアゲする気か。買 い物の邪魔すんな。
ölmek mi istiyorsun? Ne oldu? Küçücük bir darbeyle onu yere mi indirdi?
いや、それで済んでるのが奇跡だよ。
Hmm. Bu arkadaşı ben pek beğenmedim yalnız. Çok robotumsu duruyor. Tepkisiz.
こいつ何かおかしいと思ったら、呪力が全くない。
Ölü.
何してんだ、おい。
両面宿儺は腕が4本、顔が2つある仮想の鬼神。
Ha. Yani.
一から説明するね。全部で20本。宿儺は腕が4 本ある。
ええ、そう。
宿儺は腕が4本あるんだ。
Oh.
見ての通りこれは壊せない。それだけ強力な呪いなんだ。
Hmm.
日に日に呪いは強まってるし、超能力。
Niye bu lanet var peki?
現存 の 呪術師じゃ封印が追いついてない。
Paramparça mı edecek yoksa?
ま、冗談はさておき。
うちではそのうちの6本を保有してる。死後呪物として時代を渡る修 行さ。
Oo, evet tahmin etmiştim böyle bir şey yapacağını. Toza çevirdi. Aman tanrım, nasıl yaptı bunu? Şeytan olmalı bu. Arkadaşlar çok tam anlayamadım olayı ama bayağı komik. Adam çok ölü gibi geldi bana.
君 が戦わないなんてことはありえないんだけどね。
俺は埼玉。ヒーローだよ。
Kahraman ne kadar güzel.
呪術戦 の頂点、領域展開について教えてあげる。
Harika bir kahraman. Kesin katılır. Kesin.
ほらほら。
Ben olsam böyle manyak birine katılmazdım. Böyle manyak hareketler yapan birine.
ほらほら。
お、いいな、それ。
Hayır.
え？
Niye kabul ettin?
マジ？
いや、対策ってほどでもないんだけど、ちょうどいい。
Ha.
消化不良だったからな。
<laughs>
きっしょ。それ より明日はお出かけだよ。
Çok ilginç. Çoktan üniforma hazırladın mı?
いやー、連れてきてよかった。
Oo, güzelmiş. Ha. Sana ne oldu adamım?
文句があるなら聞いてやる。恨みたきゃ勝手に恨め、このハゲ。
Ha.
そんな簡単に見つかるなら、とっくに全部見つけてるっちゅう話。
Ha.
ああ、そう。
<laughs> Ha. Ama parmakları yok edebilecek misiniz? O senin gibi olmayabilir. Sen kimsin manyak? Gökyüzünden fırladı bir anda.
何が起こった？
Kelleme ona. Seni de kel yapar. Oo, oo!
人の話を聞かないやつだな。
Arkadaşlar yeni kostümünü mahvetti. Yazık. Yüzüne de gelmiş hep.
そうそう、言い忘れたことがあったんだけど、怪人は倒したからまた頑張ってくれ。
Ha. <laughs> Buradakiler ne kadar zayıf diyor. Sen niye gülümsüyorsun be?
いいのかな。
Ha.
お。
Evet.
その後は実践。重めの任務をいくつかこなしてもらう。
Ha.
基礎とその応用。
Kimle savaşacak? Senle mi?
なんでって言われても。
<laughs> 大丈夫でしょ。だって君。
Ha.
戦え。
Ne kadar harika bir fikir. Ha, anlıyorum. Bana sadece bu bölüm yollamıştınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte If Saitama Was In Jujutsu Kaisen'i izledik. Videoyu anlayabildiğim kadar anlamaya çalıştım işte. Bu dostumuzla savaşını bilmiyorum, herhalde izlemeyiz ama bilmiyorum, emin değilim. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamasını çok sevinirim. Görüşmek üzere.